Musunuz? Gerçekten. Bir bilen varsa lütfen bana e, yazsın. Yani yoruma yazsın, başka yere yazsın. Niye acıdım? O yaşa gelmiş, orada oturuyor. El hareketlerine baktım, kafa hareketlerine baktım. Yalnız bir insanı yansıtıyor. Yakında oturuyor belli, ayağında terlikler var. Terlik gidilebilecek mesafe yüz iki yüz metre, hadi üç yüz metre, hadi beş yüz metre olsun ki öyle bir amcam maalesef e, o mesafeyi yürümekte çok zorlanır. Bir beş dakika seyrettim, o beni görmedi. beş dakikadan sonra kafasını döndürdü, beni gördü. Dedim amca kolay gelsin. Bir şeye ihtiyacın var mı dedim, bir şey var mı? Yok oğlum dedi, şimdi hiçbir şey yok dedi. Ben yoruldum dedi, canım sıkıldı oturuyorum. Dedim yan tarafa oturabilir miyim? Tabii dedi, gel dedi. Bir yarım saatin üstünde konuştuk. Ne konuştuk biliyor musunuz? Ne konuştuk? Koskoca bir binada oturuyorsun, sitede oturuyorsun diyor. Üç kişiyi bile tanımıyorum diyor. Kimsenin kimseden haberi yok. Merhaba diyecek insan yok diyor. İşte diyor ben şurada oturuyorum dedi. Hanım var, ben varım. Çocuklar bize bu evi aldılar diyor. Onlar kendileri uzağa bir yere gittiler diyor. Gelmiyorlar, gitmiyorlar. Torun gelmiyor, gelin gelmiyor. İşte kız gelmiyor, oğlan gelmiyor falan. Tamam. Şimdi soru nerede başlıyor? Önce çocukların yetişmesinde başlıyor. Daha sonra ailenin öbür pasta, yani gelinde veya damatta başlıyor. Daha sonra torunlara büyük babayı, büyük anneyi, anneanneyi, babaanneyi göstermemekle başlıyor. Peki sonra ne olacak? Bana birisi anlatsın ya bunu. Gerçekten anlatsın. Ben kafamı döndürdüm. Şöyle ağlamak istedim, inanır mısınız? Gerçekten ağlamak istedim. Yani bu yaşta ağlayacağım. Ağladım, bir iki kişi vardı. Onlar, onu da ekledim. Yüzümü sildim. Tekrar geri döndüm. Adamın morali bozulmasın. Amcam zaten seksen iki yaşında mı? seksen iki yaşında, seksen, seksen iki yaşında falan, on yaş var. Şöyle baktım. Bu adamın burada olması gerekiyor mu? Ha tamam, hava almaya çıkar, canı sıkılmıştır çıkar. Tamam, her şeye hazırım ama evden artık yalnızlıktan bıktığından çıkan bir adam. Çünkü karısıyla konuşuyor, konuşmuyor, ne yapıyor, ne ediyor. Onun için bir şey diyemiyorum. Ama en azından e, karısıyla dolaşabilecek bir yeri var mı? O çevrede var. Ama e, kadının veya erkeğin yaşının nerede olduğunu bilmediğim için şimdi en azından çocukları, damadı, gelini, ya arkadaş bunlar neredeler? Gerçekten bunlar neredeler?
Niye gelmiyorlar? Hiç olmazsa arada bir, ya bir arada bir ya. Ne olacak ya? Ben e, aile mezarlığına gittiğim zaman şöyle bakarım. Kendi mezarımın taşını yaptırdım. Boş kaldı. Rahmetli babamın mezarının üstünde. Ana, kızlar, ben geçeceğim, haberiniz olsun. Tamam mı? Ha, şimdi size yemek lazım mı? Yemek vereyim mi? Bekle. Bir dakika. Şimdi ben sana yemek vereceğim ama arkamda araba var. Şöyle yapacağım. Evet. Şimdi bunlara yemek vereceğim de kusura bakmayın. Mecburen yemek vermem. Tamam, geliyorum geliyorum. Ha, merak etme. Hı. Evet. Bakalım bakalım yemek nerede? Burada olacak. Tamam, geldim. Evet geldim geldim. Merak etmeyin. Vallahi hava soğuk. Evet. Köpeklere yemeği verdim. Bir tane kiloluk vardı. Onu açtım verdim. Evet tamam. Sana verdim anacığım. Orada yiyeceksin, tamam mı? Heh. Kusura bakma. Vallahi elimdekiler bunlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Evet. İşte. <laughs> Arkadan mı geliyorsunuz? Bir dakika bakayım. Yok, gelmiyor, tamam. Evet. Yani o anda gerçekten ağlayasım geldi. Ne ya? Buradan mı çıkıyor? Hı. Ha, çamura girdik ya. Ee, sağ arka tekerlekten ses geliyor veya önden.
Fark etmez, biraz sonra geçer. Yani diyapazona girince otomatik olarak zaten işi bitiriyor. Evet, ben fazla ileri geldim. Buradan bir yerlerden bir yol vardı. Oradan aşağı iniyorduk. Sorun değil, tekrardan gideriz. Bir şeyler atıştırabilir miyim diye baktım, bir yer var. Evet. Deneyeceğiz. Evet, buralardan geçtim. Onun tam paraleli aşağı sağ taraf E beş. Şimdi e, arada bir konuyu değiştiriyorum. Gerçekten o gün basbayağı moralim bozuldu. Şöyle kendime baktım. Bakınca düşündüm. Düşününce acaba dedim, aynısı bende olacak mı? Şimdi bu soru çok tehlikeli bir soru. Yani bazı insanlar için gerçekten muazzam derecede tehlikeli. Niye biliyor musunuz? Paniğe kapılmak, intihar etmek, cinnet geçirmek ve birkaç tane daha madde var. Onları burada söylemek istemiyorum. Ama mantıklı bir şey var. Bir soru var. Niye yaşlıları bakamadıkları için of, hani bir yere gönderiyorlar ya, orada otursunlar, kendi eşleri, arkadaşları, aynı yaştaki kişilerle arkadaşlık etsinler diye. Bakım evi. Araç bakım evi değil. İnsan bakım evi. Ve onlar artık e, hayatın arka kapısında bir şeyler bekliyorlar. Gelecekse gelsin, bu tren bizi alır gider mi? Yoksa gitmeden biz istasyonda daha bekleyecek miyiz? Ne kadar zor değil mi? Ha? Ne kadar zor olduğunu bana birisi anlatsın ya. Gerçekten anlatsın. Ne kadar zor. Niye zor? Hiç aklınıza geldi mi? Niye zor? Ya şuradan ineyim, öbür tarafa çıkmayayım. Esasında buradan da inebilirim. Çok zor ya. Gerçekten. Şimdi yetmiş iki yaşından seksen dört yaşına kadar yaşar mıyım diye düşünüyorum yetmiş ikiye gelince. Ee, aile seksen bir ve seksen dört ortak e, şeyinde, hesabında. Yaşları iyiydi, e, iyi beslenmişlerdi. O zamanlar böyle pislik yoktu, havada pislik yoktu. Ee, ve şöyle söyleyeyim ya, gerçekten o zamanlar daha sağlıklı insanlar vardı. Tamam mı? Tamam. O şimdi daha sağlıklı insanlar yok. Biz o sağlığa sahip değiliz. İhtimali bile yok. Yani ne kadar anlatırsanız anlatın, hiç e, düşünmeyin.
Çünkü e, yaşadığımız ülkede bir kere filtreleme denen bir şey yok. Bacadan, yani şey, hani eskiden çimento bacaları vardı, onlardan çıkardı. Aynı dumanlar çıkan o kadar çok yer var ki. Hiç kimse de bununla ilgilenmiyor. Peki bu işe devletin personeli ilgilenmiyorsa bu işi yapan dangalaklar niye maaş alıyorlar? Ne için alıyorlar? Salla başını, al maaşını kelimesi vardı eskiden. Hala var mı acaba? Vardır. Çünkü devletin malı e, diye bir başlayan bir şey vardı. Ve o devletin malıyla başlayan kelime gerçekti. Bu kadar basit. Abi geri geleceksen geç. Tamam. Yok, onu beğenmedi, oraya gidecek. Çünkü oradan yanlış girdi. Şimdi e, ne var biliyor musunuz? Bu işin içinde ne var? Bu işin içinde baştan aşağı yanlış olan bir e, kurumsal düzen var. İki kurumun insanı karşılıklı yan yana gelip de telefonda konuşamıyorsa, peki bunu nasıl, yani bana birisi gerçekten anlatsın ya, nasıl oluyor bu iş? Gerçekten nasıl oluyor? Mantıksal olarak bu kadar basit bakın. Mantıksal olarak anlatsın birisi. Ben de diyeyim ki aa güzelmiş. Aa, ne alakası var? Hiç alakası yok. Bir kurum bir kuruma güvenmiyor. Yıllardır bunu gördük, yaşadık, içinde olduk. Niye güvenmiyor? Çünkü aynı tarzda değiller, şekilde değiller. Aynı ortak noktada değiller. Peki bunları yan yana nasıl getiririz? Böylece hani sırt sırta olabilme diye bir şey var. Sırt sırta olabilme. Evet. Sırt sırta olabilmeyi yaşadığımız gün, birbirimize kenetlendiğimiz gün, yan yana olabildiğimiz gün, ko- ka- e, komşumuzun kapısını çaldığımız gün deriz ki komşu bir şeye ihtiyacın var mı? Bize bugüne kadar çok ender bir veya iki kişi söyledi bunu komşu olarak. Onun dışındakiler hiç söylemediler.